Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Azra. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce bir e, ücretsiz hediye gelmiş, hemen ona bakalım. Sarı ücretsiz hediyenin nereden alındığını göstereyim. Arkadaşlar bu arada e, o ücretsiz hediyede hediye kutusu olan yerde turuncu olması gerekiyor. Bakın şimdi size göstereceğim. Burada da yine bakabilirsiniz. Bakın burası da turuncu olması gerekiyor. Bakın bastım. Bas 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 bas. Evet, hediyemiz gelmiş bulunmaktadır. Ne geldi? Deniz kıyafeti mi geldi? Ay. Hmm, deniz, deniz eşyaları. Güzel. Bunları da ben hemen burada saklıyorum. Bu neymiş? Çok güzel. Bunu direkten alıyorum. Şu neymiş? Bu haber, haberciler için mi acaba? Hmm, fazla beğenmedim. Arkadaşlar bu arada bunları koyunca şu şekilde e, bunlar bu şekilde renkleniyor. Bakın mesela bu ikisi kalmış. Bu şekilde çok kalmışlar. Bunları da bu şekilde koyacağız. Sen şuraya, sen de şuraya koyalım. Evet, bu bizimle gelecek. Burada da işte postacı kıyafetleri var. Burada da yine postaları var. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar bunu bu şekilde burada biriktirince bir e, en sona çok güzel bir hediye geliyormuş. Acaba ne gelecek? Çok merak ediyorum. Burada pet yazıyor. Yani pet, bu pet. Burada da bu şekilde postaları atmak için var. Hemen size göstereyim. Bakın bu şekilde atılıyor. Hatta bir kere daha atalım. Buradan açacağım bu sefer. Bakın bu sefer de bu şekilde. Mesela burada numaralar yazıyorum. E, üç numara. Hemen buradan üç numarayı alıyoruz. Bu şekilde göstereyim. bir numara. iki numara. Nerede? Ay. Alınmadı ya.
Evet arkadaşlar. Burada da üç numara var. Yani buraya üç numarayı okutturuyorsunuz. Ve istediğiniz hediyeyi alabiliyorsunuz. Bu şekilde ben yapmak istedim. Arkadaşlar bu arada bunlar, bakayım bunda olacak. Yok, bunda olmadı. Arkadaşlar size öyle bir güzel şey göstereceğim ki hayran kalacaksınız. Bunu eğer bilenler varsa hemen bana söylesin arkadaşlar. Bakın şu şurada bir tane böyle hediye yeri olacak. Size göstermiyorum ama az önce girdim yer bastım. İşte onun, onun hediye yeri turuncu olacak. Bu şekilde hediye kazanabiliyorsunuz. Şimdi biraz giysiciye gidelim. Biraz giysi alalım. Evet arkadaşlar, şimdi giysiciye gel, gelmiş bulunmaktayız. Burada bu şekilde görevliler var. Ee, satın almak isteyen bazı müşterilerimiz var. Şimdi ben buradan bu şekilde oyun oynamıştım. Ee, şimdi sizlere yaptığım karakteri göstereceğim. O da hazır olmamış ama olsun. Yani hazır olmuş mu bilmiyorum. Bakmam gerekiyor. Evet, yaptığım karakter bu. Çok tatlış. Böyle bu şekilde tacı da çıkabiliyor. Ve ben bu üstünü o kadar çok beğendim ki arkadaşlar hayran kaldım. Aşırı derece güzel bir üstü var. Ayakkabıları da yine spor ayakkabı mükemmel. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki yaz geldi. <laughs> Ay yanlışlıkla erkeğe giydirdim. Biliyorsunuz ki yaz geldi. O yüzden biz de yazlık kıyafetlerimize bakmak için hemen bunu <clears throat> bu şekilde koyuyoruz. Bu burada deneyecek. Evet. Burada deneyecek. Hatta size şunun üstüne göstereyim mesela. Yapacağım şey. Bakın ağlıyor buradan. <gasps> Çok böyle sevinçli. Burada böyle <laughs> diye gülüyor. Burada çok kızgın. Burada acıktım diyor. Ondan sonra burada kusacağım diyor. Sonra burada ay. Sonra arkadaşlar burada şaşırıyor. Oo, o ne? Sonra burada korkuyor. Sonra burada böyle çok tatlış bir yüzü oluyor. Sonra burada da böyle kalıyor. Hı? Bu ne ya? <laughs> Böyle oluyor. Burada da hayal kırıklığına uğruyor. Evet, seni korkuttum diyor.
Bu şekilde. Bence mükemmel. Sizce nasıl? Ben bu e, bunun gelmesini aşırı derece beğendim. E, arkadaşlar çünkü gerçekten yani e, güzel oluyor. Evet, üstümü giyindim. Şimdi kıyafetim ay. Ay acaba nasıl oldu? Ay arkadaşlar ayağına bir şey takmışım ya yanlışlıkla. Bunu çıkarmayı unutmuşum. Neyse şimdi e, bunun sevgilisi gelsin. Ben sevgilileri şunu yapıyorum. Sevgililerini daha yapmadım, çocuklarını falan. Onları da yapacağız tabii ki de. O zaman hadi gidelim. E, sizlere biraz e, şey yapmayı göstereyim. Şu şekilde bugün yapacağım. Bugün sizlere insan yapmayı tanıtacağım. Biraz e, A V M'yi gezdik. Hediyemiz, hediyemizi aldık arkadaşlar. Onda hiçbir şey yok. E, hediyemizi almakta. Onu göstermedim zaten. Sadece şeyini gösterdim. E, şimdi ayağını düzeltelim. Ayağımız ayağımız. Bu normal olacak. Evet. Bu tamam. Şimdi sıraya geldi babaya. Babamızı şuradan hemen seçelim. Bu, bu iyi. Şimdi şu şekilde seçtik. Buradan elini hemen şu şekilde düzeltiyoruz. Bakın aslında bu, bu muydu? Bir şeydi ama neyse hemen düzelttik. Şimdi saçımızda bu saçı seçmiyorum tabii ki de. Benim en hayran kaldığım arkadaşlar saç sizce hangisi? Hemen rengini seçiyorum. Ondan sonra size göstereceğim. Şu renk. Bu renkte. İşte bu. En ama en hayran kaldığım işte arkadaşlar bu. Ay, ten rengini seçmedik. Ten rengimiz de beyaz olsun. Ay, şu şekilde. Eli yine var. Düzeltmeyi unutmuşum. İşte bu. En ama en hayran kaldım. Çünkü arkadaşlar bunu aşırı derece seviyorum. Bu saç modelini. Bunda da şu şekilde piercing olsun. Kaş rengimiz turuncu. Yine aynı. Yine ağzımızı. <laughs> Çok komik oluyor. Aslında burada üçgen gösteriyor ama biz bu şekilde yapıyoruz. Burada da bu şekilde yamuk yumuk gösteriyor ama aslında bu şekilde. Bakın arkadaşlar şu şekilde de oluyor. Bak. Ha, böyle üstüne basıp yapmak daha kolay diyorum. Ee, burnunu seçmemiştik. Burnumuz aynı renk, evet. Gözümüzü seçtik. Çil yapmayacağım. Bakın çiller kötü oluyor.
Ee, yanak bebekte yapacağım. Yani çocukta veya bebek. <laughs> Arkadaşlar yaşlanmış. Ah canım. Yaşlanmış arkadaşlar. Neyse şimdi giysin, giysin seçelim. Ay çok güzelmiş. Ama tabii ki de yine benim bir hayran kaldığım e, giysi var. Hemen onu göstereceğim. Size. Bakın bu da buna çok yakışıyor. Aşırı derece buna da yakışıyor yine. Dediğim gibi. Bana. Sonra bu kızlara giydirdiğim bu var. Sonra bu var. Bunları da işte çok seviyorum. Bunlar çünkü e, karanlıkta renk değiştiriyor. Rainbow oluyor. Bur burada mıydı? Yok. Burada da değil. Şu da güzel ama fazla beğenmedim. Nerede? Nerede? Bakın arkadaşlar şu, şu ve şu da yine e, şu pembe kısmı. Bunda sarı kısımları renk değiştiriyor veya pembe kısımları dediğim gibi. Yok burada da değil. Bakın ben kızda her zaman ama her zaman bunu giydiririm. Ee, erkekte de bu ama kışın. Kışın oynadığımda böyle giydiririm. Güzel olsun diye. Evet. En hayran kaldım ve buna aşırı derece yakışmıyor arkadaşlar. Bunun üstünü bulabilirsem kesinlikle yapacağım. Bekleyin. Bu değil. Hırsız gibi yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ha bu. <laughs> Çok komik oluyor şimdi de. Dikin maskelerle. Şunu da hırsız maskesi. Bunu, yok şunu yapalım ya. Şu daha güzel. Bu daha güzel. Şimdi ağzına bir maske yapalım. Mask. Maske yapalım. Ağzına. Bakın, bakar mısınız arkadaşlar? Kesinlikle çok komik. Heh, işte burası. İşte aradığım hırsız bu. Hırs aşırı komik olmuş. <laughs> Arkadaşlar bu da çok komik ya. Ne komikler. Ba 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 ba. Böyle üstüne tıklayıp tıklayıp o yapınca arkadaşlar şu şekilde olmuyor. <laughs> Bu da çok komikmiş. Bu da bu da bu da, bu da. Hepsi birbirinden komik arkadaşlar. Evet. Şimdi kıyafetimizi seçtik. Ee, bunlara bir şey almayacağım ya. Maske. Şunu alayım. Dalgıç gözlü. Dalgıç gözlü lazım. Şuna da bir dalgıç gözlü. Ay, dalgıç gözlüğümüzü alalım. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Bunu ay mor renk miydi acaba arkadaşlar? Ba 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 ba. Evet, mor renkmiş, nice. Şimdi çocuğumuzu yapalım. Bebek mi yapsam ya? Ama bebekler de çok tatlı. Bebek yapacağım. Ya da çocuk olsun ya. Çocuk daha güzel. Bebek zaten normalde var. Arkadaşlar şurada yine telimiz bu şekilde olacak. Saçını çok tatlı yapacağım. Bu bizim. Saçını normalde seçiyorum. Bir kere bu saçı seçmiştim sporcu olarak annem. Ama çok büyük geliyor ya. Bunları seçmeyeceğim o yüzden. Baba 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 baba. Bunun saçını da pembiş mi yapsak? Bunun saçında mor mu? Yok. Annesinin saçı öyle. Bunun saçı da hadi bakalım pembe olsun. Hepsi rengarenk olsun. Baba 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 baba. Ay bu çok tatlıymış ya ama bunu fazla sevmedim. Bu güzel. Bunu seçebilirim ama bu da annesinin saçında vardı. Aa arkadaşlar bu güzelmiş ama çok kepçe kulak gösteriyor. Çok kötü. Bu kulak gibi. Bu aşırı derece kötü. Şu da güzel aslında ama yok. Galiba ben bunu seçeceğim. Bu diğeri bu olsun ya. Arkadaşlar. Ana! <laughs> Arkadaşlar ya çok komiksin. Evet arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok komikti az önce gördüğünüz gibi. Ben birine güldüm. Evet arkadaşlar, şimdi tenini ayarlıyorum. Yok bu çok açık. Bu iyi ya ama bunun tenini bulamadım ya. Diğerlerinde bulmuştum. Ana bu sefer burası açık oluyormuş. Yok yine aynıymış. Baba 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 baba. Ah tam teni tamam. Ayarladık. Şimdi kaşları ayarlayalım. Kaşları. Onun kaşları küçük yapacağım çünkü daha çok küçük. Bebek çünkü daha çok küçük bir bebek. Ba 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 ba. Uy çok tatlı olmadı mı ya? Yerim ben bunu. Ay bunu bunu yapalım mı arkadaşlar? <gasps> Ya çok tatlı oldu. Bu böyle daha iyi. <laughs> Ba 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 ba. Ay bununla bunu yapacağım tabii ki de. Tabii ki de bunu yapacağım ya. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Uy, yerim ben seni. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ama arkadaşlar bebek olsaydı tabii ki de bu çok yakışırdı ya. Uy, bu da çok yakıştı ama buna hiç yakışmadı. Baba baba baba. Evet arkadaşlar, şimdi bunu hepsiniz. Bu bana çok tatlı oldu ama ben bunu yerim. Ama ben bunu mıncıklayarak yerim. Şunun tipe bakar mısınız? Yerim ben seni. Yerim, yerim, yerim. Çok tatlı ya. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Neyse bunun elbisesini de şu yapalım. Az önce dediğim gibi. Tacını da hemen şuradan seçelim. Ay. Bu olacak tacı da hemen seçiyorum. Sonra kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürdü videomuz. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, ailemiz bitti. Bitmiş bulunmakta. Ee, umarım ailemizi beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok emek verdim. Sizleri çok seviyorum. Eğer abone olup like atmasanız çok üzülürüm. Bunun için lütfen atın. Sizleri çok seviyorum.